Bugün Makbule Mutfak'ta kanalında yumuşacık mayasız poğaça tarifi paylaşıyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Yoğurma kabımıza bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk paket kabartma tozunu ilave ettikten sonra çırpma teliyle karıştıralım. dört su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Hamurumuzun üzerine streç filmle kapatarak on beş yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Poğaçalarımızın yumuşacık olması için burası önemli bir detay. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopardıktan sonra bu şekilde açalım ve içerisine peynirli maydanozlu harçtan koyarak D şeklinde kapatalım. Kapattığımız kenarına çatalla baskı yaparak şekil verelim. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürelim. Susam ve çörek otu serptikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan derece ayardaki fırınımıza pişirmek üzere verelim tepsimizi. Üzerleri kızarana kadar yirmi beş dakika kadar pişirelim. Tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.